Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Brawl Stars videomuza da hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ı hackleyeceğiz. Tam da şu arka planı görüyor musunuz oyunun? Bu arka plana uygun bir şeyler yapacağız Brawl Stars'ta neler yapacağımı videonun ilerisinde anlayacaksınız. Videoyu atlamadan izleyin. Bayağı bir şey yapacağız bu videoda. Şimdi ilk Brawl Stars'ta hemen şu haritalara tıklayalım. Şu yeni etkinlikleri bir toplayalım. Çünkü bunlar böyle sarı sarı parladıkça benim dikkatimi dağılıyor. Hemen şöyle uf. Kaç X Bunlar toplam zaten otuz X P falan veriyor. Çok kar olmasa da insanın bir rahatlatıyor yani, ne diyeyim. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta ne mi yapacağız? Merak ettiniz biliyorum. Hani yıldız puanları oyundan kaldırıldı ya, yaklaşık bir buçuk yıl oldu herhalde, kutularla beraber kaldırıldı. O kutuları, o kutu, kutu değil pardon, kusura bakmayın. O yıldız puanlarını oyuna ekleyeceğim.
Ne oluyor lan? Ha? Anasını satayım, ne oyun oynayacağız lan?
Nasıl mı? Şimdi şu üç noktaya tıklıyorsunuz. Buradan şu gelen kutusu var ya, ona tıklıyorsun arkadaşlar. Çok kolay bakın. Şurada dört tane mesaj diyor. Şunu aşağı çek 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 çek. Sonra nerede? Bir dakika arkadaşlar, bulamadım, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, biraz aşağılardaymış, zor buldum. Ama diyor ki yirmi beş yıldız puanı hediye edildi. Brawl Stars Event. Bu ne demek? Tam bundan bir buçuk yıl önce, beş yüz altmış bir gün önce bana bu ödül hediye edilmiş Brawl Stars şampiyonasından. Şu savaşçılara girelim. Şey kostüm var ya, Tara kostümü, onunla beraber gelmişti. Tara nerede? Tara. Aranızda bilenler vardır muhakkak. Birazcık geç girdi ama sinirli Tara. Bu kostümle beraber bu ödül vermişti. Arkadaşlar siz boşuna gidip uğraşmayın. Ee, herkese gönderilmedi. Aran, şu an Brawl Stars oynayanların yüzde doksan dokuz virgül beşinde yoktur, öyle düşünüyorum. Arkadaşlar ben şu alt tuşuna basmadan önce siz bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum bu arada, konuşmayı unuttum heyecandan. E, bu şu kardeşiniz bir on bin abone olmasın mı? Yani hak etmiyor muyum sizce? Neyse, daha fazla boş yapmadan üç, iki, bir. yirmi beş yıldız puan toplandı dedi ve arkadaşlar ben dediğimi yaparım bak bak. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi yirmi beş yıldız puanı gösteriyor. Bu ne demek? Oyuna yıldız puanını ekledim. Bak ben daha ne yapayım? Gerçek Brawl Stars bu arada, nasıl inandıracağım ha? Mesela geç yükleniyor bu bilgisayardan dolayı arkadaşlar, gerçek Brawl Stars vallahi bak. Aa şöyle göstereyim. Baka girdi ya, yapma. Şimdi oyundan bir dakika. Yıldız puan aldım diye oyun çöktüm lan. Oyunu bozacağız dedik, ara bozduk. Vallahi gitti. Ah gel gel geldi. Şimdi üç noktaya tıklayalım. Bakın Supercell I D falan diyor. Gerçek Brawl Stars bak, Supercell I D'ye bağlı. Bak Supercell I D'ye tıkladım, bak şimdi gelecek, bilgisayarın yavaşlığından oluyor. Vallahi gerçek ya. Bak R S yirmi altı Hakan diyor. Gerçek Brawl Stars yani. Sizi inandırmak için tam yedi kere beş kere yani gerçek dedim, inanmışsınızdır umarım. Çünkü gerçek. Yüklenmiyor arkadaşlar bu.
Sen şaka yapıyorsun. Bağlantı kesildi, lütfen tekrar giriş yapmayı dene. Abi oyunu harbi bozduk yani. Bak yirmi beş yıldız puan duruyor. Tıklıyorum. Tıkladım. Supercell yazısı geldi. Tam Brawl Stars yükleme ekranı. Ne olacak sizce? Bence konuşamadım. <coughs> Hastayım biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın, sesim biraz borazan gibi çıkıyor. Bence oyun bozduk. Ben söyleyeyim. Bak hala sunucuya bağlanılıyor diyor. Hala. Ne olacak şu an? Girmedi. Aa vallahi girmedi. Böyle kaldı. Bak daha da girmeyeceğine eminim. Evet arkadaşlar, resmi bir şekilde Brawl Stars'ı bozmuş bulunmaktayız. Aa dur. Girdi. Ne oluyor lan şundan? dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan, dokuz yüz doksan dokuz bug'ı girdi şu an. Ne oluyor? Buraya yaptı. Ya sen şaka yapıyorsun ya. Orada ne olduğunu gördünüz mü? Bak girdim. Şurada dokuz yüz doksan dokuz falan yazıyordu hepsinde. Oğlum keşke elmas dokuz yüz doksan dokuz olsaydı. Evet arkadaşlar, resmi bir şekilde bozduk dediğim gibi. Ama geri düzeldi hemen. Evet, haberlere tıkladığınız zaman burada şöyle bir etkinlik var. Yukarı doğru kaydırıyorsunuz. yirmi Haziran'da açılacak. Yani yirmi Haziran'a kadar biz Brawl Stars oyuncularının süresi var. Bu ne demek? Biz bütün Brawl Stars oyuncuları oyunu oynuyoruz. Yani bayağı şu an oyun popüler ve oynuyoruz. Ama ne yapıyoruz? Mesela Edgar'la birini kesiyoruz. Sonra dislike emojisi atıyoruz. Karşı tarafa sinirini bozuyoruz. Brawl Stars'ta bunun karşısına geçmek için böyle bir etkinlik getirdi. Like. Bunu kullanmak. Eğer bunu kullanırsa bütün oyuncular hepsi toplanacak. on milyar mı? Öyle bir şey geçerse, şimdi yanlış bilgi vermeyeyim. Birazdan videosunu izleyeceğiz zaten. beş adet efsanevi star hediyesi verecekler. Ya çok çok iyi beş tane star hediyesi. Bakın şurada artı bir, artı bir, artı bir, artı bir, artı bir olacak şekilde. Bunlar kişisel dediğim, kişisel değil dediğim gibi. Herkes kullanacak ve hepsi bizim bu kumbaramıza dolacak. Ve bunları tek tek değil, hepsi şuraya dolacak arkadaşlar. Ondan sonra yirmi Haziran'da birden ve pat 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 açacağız. Yani mega kutu biriktirir gibi bunları açacağız. Bu ne kadar karlı diyorsunuz, yani beş tane çok az değil mi diyebilirsiniz ama şöyle bir olay var. Bir ara yüz tane star hediyesi verdiler. Ne oldu? Heyecanlandık. Ama ne çıktı? İçinden maksimum iki tane efsane star hediyesi yaptık. Ama bunda kesin olarak beş tane verecekler. Yani yüzden iki tane efsanevi çıkıyorsa mantıken iki yüz elli tane star hediyesine eş değer bir rakam. Anladınız mı? Bence anladınız. Şimdi arkadaşlar Chrome'a girdikten sonra buraya hemen e, Brawl H B Bro mu? H B Brawl Stars. Bir dakika. Bak aklım karışıyor. Brawl Stars yazıyoruz. Buradan Brawl Stars YouTube yazalım. Brawl Stars'ın kendi YouTube hesabına girelim. Buraya girdikten sonra hemen videolar diyoruz. Ve videolardan son atılan video Delete Toxicity beş Legend Star Drops videosuna tıklıyoruz. beşinci saniyeye kadar izlemişim ama arkadaşlar kesinlikle beş saniyelik spoiler vermeyeceğim.
Be rewarded.
Şimdi ilk bir başlıkta ne yazdığını bir çevirelim. Çünkü İngilizcem sıfır. Çeviri yazalım buraya hemen. Şimdi arkadaşlar bir başlığı kopyalayalım. Şuraya gel yapıştır. Zehirlilik silin ve beş saniye star hediyesi damlaları. E tabii ki de çeviri yanlış çeviriyor Google çeviri olduğu için. Yani mantıken toksikliği bırakın ve beş tane star hediyesinin tadına bakın. Yani dadına bakın diye bir başlık var. Videoyu izleyelim yani başlıktan video anlamayacağımıza göre. Şuradan ayarlar. Hemen alt yazılar ve Türkçe nerede Türkçe? Türkçe. Tamam. Arkadaşlar zil çaldı, hemen iki dakikaya geliyorum. Şu geri al nerede kalmıştık? Heh, buradan kalmıştık. <laughs> En başında kalmışız.
Can get five legendary star drops just by being nice.
Aynen. Aynen.
Use the thumbs up pin
Beğenme rozetini kullanan herkes ödül kazansın.
and everyone will be rewarded.
Gamers will never be
Oyuncular artık kaba olmayacak. Aynen dediğim gibi toksikliği
toxic again.
Let's show you how it's done.
bırakıyoruz. Nasıl yapılacağını gösterelim. Mesela bak ben buradan geldim. Gol at. Ha, trick shot denedi, girmedi tabi. Seniz hiçbir ödül yok dedi bu arada.
Being nice to others.
Kibar olmaya alışık değilseniz beğenme rozeti şöyle kullanılır.
Here's how you can actually use the thumbs up pin.
Tuşa basıyorsun, atıyor, çok kolay.
Tap your brawler, go to the pin
Savaşçınıza gidip rozet ekranına önce bunu zaten ben videoda anlatacağım ama burada da dinleyip
screen, tap the player pin, choose this blue thumbs up pin, and then use it in matches.
ben bunu videoda detaylı anlatacağım. Aranızda bilmeyenler varsa.
After the first three milestones, all the other milestones are legendary star drops. But this time, it'll work a bit differently.
Bunları bir alacağım böyle çıkartacaksın. iki üç tane karakter verecek.
Once you've unlocked a legendary
Oy.
You never experience being nice to others.
Dur arkadaşlar pardon daldım. Hemen en son kaldığımız yere atalım.
Legendary star drops. But this time, it'll work a bit differently.
Ama bu sefer biraz farklılar.
Once you've unlocked a legendary star drop, it will be banked, and you'll
Ses biraz kısayım. Aldığınız efsanevi starları bir kumbaraya birikecek ve onların hepsini toplu atacaksınız. Bunları da anlatacağım zaten, sıkıntı yok.
unlock all of them at once when the event ends.
The first three milestones are
Aynen. İlk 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 üç eşikte konuşamıyorum.
Double daily star drops to
Önce iki kat günlük star hediyesi var. Bu zaten aktif oldu şu anda oyuna girerseniz. Bu zaten çok kolay açıldı. Bu da çok kolay açıldı bu arada.
kickstart the event going live right after this video.
Double X P at a hundred million thumbs up.
Double X P çok işe yarar mı bilmiyorum ama yüz milyon beğenmedi Double X P varmış. Yani şu anda Brawl Stars'a girerseniz oyuncular olarak yüz milyon şeyi beğenmeyi kullanmışız bile. Ve geri kalan on milyarı da yaparız yani. Bir günde bakın video atalım ne kadar olmuş? on saatte yüz milyon desek çok rahat yapılır bu sayı. Bir de oyuncuların daha çok az öğrenmişken yüz milyon. Yani bütün Brawl Stars kitlesi öğrense anlatınız. Yani bir haftada olur.
Double Mastery Madness at two hundred million thumbs up.
iki milyon beğenmede iki kat ustalık çılgınlığı var.
Then, from five hundred
Ve böylece ustalık çılgınlığıyla beraber istediğiniz karakterlerin ustalığını yürütebilir ve karakterlerinizi böyle Ne bileyim o başarımlarını fullleyebilirsiniz. Artık hava atabilirsiniz. Hani şeyler oluyor böyle altta yazıyor mesela. Brawl Stars C E O'su Edgar. Anladınız mı? Onun gibi şeyleri yapmak için bu çok gerekliydi. Bir de bunu iki katına çıkardılar ya, mükemmel oldu. Abi tabii ki de ben yapmayacağım. Üşeniyorum ama siz yapabilirsiniz. Belki Edgar'ınkini yaparım. Çok kolay çünkü.
Billion to ten billion thumbs up, we'll have five legendary star drops.
This is the most difficult goal we ever set.
Bu şimdiye kadarki en zor hedefimiz ve pozitif tutumunuz herkes için önemli.
So everyone will be relying on your positivity.
So if you're the kind of
Bir, bire üç knockout'lu arkadaşını siz yok edildikten sonra kaybettiğinde beğenmeme rozetini yapıştırıyorsanız
person who spams thumbs down when your teammate loses a one v three knockout because you were already defeated.
Don't make Drew
ne diyecek? Drew'i üzmeyin. Beğenme rozetini seçin.
sad, use the thumbs up.
Seeing as we are spreading positivity,
Yeterince pozitiflik yaydığımıza göre ben niye çıkıyorum mesela? Tam ekran yap.
let's give away one
bir milyon elmas hediye edelim. Oha bak bak bunu beklemiyordum. bir milyon elmas ne lan? Kafayı yemişler.
million gems.
Okay.
To participate, you
Tamam. <laughs> Tamam. Katılmak için iyi kalpli olduğunuzu bir anı göstermelisiniz. Nasıl mesela?
have to show us a moment of you being positive. Post it on social media with the
Hı. He, hashtagmiş. Ben biraz site sandım. Ve Brawl Stars etiketleriyle sosyal medyada paylaşın.
thumbs up for Brawl and Brawl Stars hashtags.
Could be a nice pass in Brawl Ball, a
Savaş topuna güzel bir pas, zor bir maçın ardından gönderilen beğenme.
motivational thumbs up after a bad play, or even a
Biz bunları Brawl Stars'a kesin atacağız. Onlar da aradan bir tanesini seçip ona bir milyon elmas mı gönderecek? Bir şey söyleyeceğim. Mesela bir milyon elmasla oyuncu ne yapacak? Oyunu fuller, elmas artar bu arada. Bence artar.
beautiful message to your friend. Anything nice counts.
We'll pick ten random
Etkinlik yirmi Haziran'da bittiğinde rastgele on, on bak. Tamam. Bir değilmiş ama on kazanan. Türkiye'den kazanan çıkar mı? İlla ki çıkar yani şans işi. Çıkmayı da bilir yani, illa ki demeyeyim şimdi, cümle anlam bozukluğu kurmayın. Hakan yani cümle kurmayı bilmiyor, anlam bozukluğuna katılın. Neyse. Devam.
winners after the event ends on June twentieth.
And if you are a really good person, the winners can
Gerçekten iyi kalpliyseniz ödülünüzü bir arkadaşınızla paylaşabileceksiniz. Bak bu çok güzel. Mesela bak Türkiye'de bir kişiye çıksa on kişiye paylaşsa yüz bin elmas ediyor. Bak on da değil, bak yüz kişiye paylaşsa bin elmas mı ediyor benim? Bak şimdi matematiğim yetmedi mesela. bir milyon desen aynen bin elmas ediyor. Ya da bin kişiye paylaşırsa bin elmas. Anladınız siz ya, baya büyük. <laughs> on bin elmas ediyor bin yüz kişiye paylaşırsa.
also choose to split their prize with a friend.
The
İkide bir heyecandan çıkıp duruyorum tam ekrandan. Çünkü çok devasa bir etkinlik yani, anladınız mı?
Thumbs Up for Brawl event starts now and
yirmi Haziran'da bitiyor ama biz yirmi Haziran'a kadar kesinlikle yaparız.
ends in ten days on June twentieth.
So go out there
on günümüz var ve on günde bence gayet kolay.
and be nice to others.
Hadi bakalım, iyi davranma zamanı.
Şimdi nasıl bu etkinlikten yararlanacağınızı göstereyim. Şimdi savaşçılara tıklıyorsunuz. Savaşçılar sekmesine girdikten sonra buradan bir tane rastgele karakter seçebilirsiniz. Eş olsun. Sonra şurada şöyle bir yorum gibi bir ifade var ya, ona tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra rozetler geliyor. Eş rozetleri değil, oyuncu rozetlerine giriyorsunuz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi dislike emojisi var. Ben çünkü bu, bu emojiyi kullanmayı çok seviyordum. İnsanları böyle çıldırıyor, çıldırtıyordum. Ama şimdilik bunun yerine like emojisini seçiyorum. Bu like emojisi burada kalacak arkadaşlar. Şimdi şu kutuyu bir alalım arkadaşlar maçta. Hemen bin yüz yirmi çok kötü vuruyormuş. Eşi niye seçtik ki? Bu arada boşta dururken de şu like emojisini kullanalım. Ne kadar kar o kadar iyi. Kanki like emojisi atsana, delirdin mi? Emoji kullan, emoji, emoji kullan. Delirmiş bu oyuncular ya. E. Bak. Ben sana like emojisi at. At bakayım. O like emojisini at. At. At, geri zekalısın. Şunları banlamak lazım. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakmayı, kendinize cici bakmayı unutmayın. Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Dediğiniz gibi like, dediğiniz gibi değil bak, dediğim gibi bak, konuşmayı bilmiyorum ben. Ben konuşmayı bilmeyen bir salam. Onu boş verin ama kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Çünkü on bin abone olmak istiyorum. Ve iki B'den Hakan'ı da tebrik ederim, konuşmayı öğrendi.
Excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. That was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops pull up. My homie Tabby always had the hook up. You dig?
Call me what you want, don't ever call me a side chick. Know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.